Ati, bana yardım etmen gerek.
Ne demek sultanım? Emret.
Ceyda Hanım'ın randevu defterini Ceyda Hanım fark etmeden alman gerek.
Niye yapayım ya böyle bir şey?
Ne oldu lan? Artist, korktun mu?
Ne korkacağım lan? Artist. Ceyda Hanım oğlum bu sonuçta. Çaktırmadan nasıl alayım? Hem yakalanırsam ne olur biliyor musun?
Ne olur? Hayır ne olur yani? Ne olur ya? En fazla işten atılırsın, ne olur?
Az şey mi ulan?
Ya bırak. Mavi kafa, sen şu defteri tarif edebilir misin bana?
Böyle siyah, deri, çıt çıtlı. Üstünde de Ceyda Hanım'ın ismi yazıyor. Genelde hep çantasında tutuyor.
Hmm. Çantasında. Tamam, sen rahat ol. Beş dakikaya defter elinde. Hı.
Ulan resmen hırsızlık yapacağım. Neden diye sormak aklına gelmiyor mu lan?
Ne soracağım lan? Hem Feza istiyorsa onda bir kötü niyet yoktur. Değil mi? Mavi kafa. Hadi bakalım.
Allah Allah.
Erkut, Can Erkut. Söyle.
İyi misiniz?
Bomba gibiyim. İzmir bombası. Dışım yumuşacık. İçimde akışkan bir çikolata.
Bak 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 kesin yakalanacak bak. Yakalansın ilk seni ele verecek zaten tabii. Ee, zoru görünce.
Herkes sen değil.
Yani bir şey soracağım. Tiner'le falan bir işin olmadı değil mi? Ya ayıptır söylemesi, bizim parktaki müptezeller gibi bakıyorsun yani.
<laughs> İlahi Erkut. Ne yapıyorsun sen? Hayırdır? Ne yapıyorsun? Ne yaptın sanıyorsun?
Yakalandı, yakalandı. Gördün mü? Bak ben ne dedim sana, yakalandı.
Ay ben bayılacağım galiba.
<laughs> Ne yapıyorum?
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ay, yakalandım mı ya?
Yakalandın tabii. Yakaladım. Yakalarım. Ya Erkut, ben seni fotoğrafçı yapmadım mı ya? Ya ben seni keşfetmedim mi? İçindeki yeteneği keşfetmedim mi? Ben, ben Ceyda, ha? Sen hala neden çaycılık yapıyorsun? Neden kahvelerimi sen getiriyorsun? Neden Erkut?
Bu mu ya? Yani bu mu? Başka bir şey değil, bu yani.
Evet. Başka ne olabilir ki?
Ha, iyiymiş. Şey ya, aslında yani tam fotoğrafçı yaptığınız gibi olmadı beni. Çünkü ne yeni çaycı alındı, ne başka fotoğrafçı alındı. E ben iki tarafın da işlerini hallediyorum. E gittim birkaç kere de kendimi hatırlattım. Kimse ilgilenmeyince ben de ne yapayım artık, işime devam ettim.
Aa, öyle mi oldu?
Gerçekten çok özür dilerim. Bu işe hemen el koyuyorum hemen. Bu işe hemen el koyuyorum. Ve ilk önce maaşına da sıkı bir zam yapıyorum.
Zam mı? Harbi mi ya? Allah! Ulan bir taşla iki kuş oldu, çok güzel. <laughs> Vallahi Allah razı olsun ya Ceyda Hanım. Bak, yemin ederim siz bu şirketin her şeysiniz ha. Siz olmasanız var ya bu şirket batar batar. Bunlar beceremez. Vallahi billahi ya.
Erkut sus. Yoksa inanırım.
<laughs> Şey, bu kahve özel kahve. Yeni yaptım bunu. Bir tadına bakar mısınız nasıl olmuş? Beğenirsen hep bundan yapayım.
Hı.
Nasıl? Şey değil mi? Nasıl?
Aynı içimdeki akışkan çikolata gibi. Çok güzel.
<laughs> Harika. Ne güzel çikolata. Aksın ya aksın o. İyi o zaman. Görüşürüz. Allah razı olsun vallahi Ceyda Hanım. Ceyda'cığım. Hadi güle güle. <laughs> İşte bu kadar.
Ee, yakaladı ya seni.
Ne yakalanması lan? Bende o göz var mı oğlum? Baksana. Bırak yakalamayı. Maaşıma zam bile aldım. <laughs>
Ya sen... Sen benim kahramanımsın ya.
Kahramana bak. Teğmen.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?